Mərhəbə arkadaşlar, yepyeni xəbərlə karşınızdayız. Elçin Sanqo da yerli heyranlarına sistemli göndərmə. Kiralık aşk dissi ilə Barış Ardunçu ilə baş rollərini paylaşdığı Elçin Sanqo sonrasında yer aldığı projələrdən ayrı oramda səs gətirmədi. Kvanç Tatlıtu ilə birlikdə oynadıqları çarpışma dissini saymazsaq Oyuncu kendisini yeni bir dizide görmek istediklerini sıklıkla dile getiren bir hayran kitlesine sahip. Ancak ne yazık ki son dönemde dizileri reyting alamıyor. Farklı türde dizide rol alarak romantik komedi oyuncusu olmayı kırmaya çalışsa da iyi günde kötü günde dizisiyle hayranlarının isteğine yanıt vermişti. Fakat bu dizide beklenen ilgiyi göremedi. 6. bölümden sonra yayından kaldırıldı. Star TV'de yayınlanan dizide Ozan Dolunay ve Yasemin Ali'nin de yer alıyordu. Bu dizi için çok ümitliydi. Zira hayranları kiralık aşktan sonra onu yeniden romantik komedide izleyebilecekti. Bizden bu kadar arkadaşlar. Videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hoşçakalın. Again, I got tired out.